Selam. Tabletin kutusu nerede?
Bakayım.
Ha, şurada şurada getir. Gerçi kutusunu iyice dağıtmışız ama şöyle gördüğünüz gibi zaten üzerinde Starcom ibaresi de mevcut. Bu tableti normalde işte zaten kardeşim tablet alacak. Sonra dedim ki ya şunu bir deneyelim. Bugün bir alıp bir deneyelim. İçinde şöyle bir işte kalemi var. Bu kalemin buradan şarj ediliyor tam şu ucundan. Aynı zamanda bu da şarj ediliyor ve şöyle bir Wi-Fi adaptörü mü oluyor? Ne oluyorsa artık. USB adaptörü var. Bu Wi-Fi USB adaptörü ile direkt bilgisayara takıp
Kablosuz çalışabilirsin.
Kablosuz aslında görüyor ama görmeden önce şey yapıyorsunuz. Tam şu tabletin burada 2, 3, 4, 5 tam orta tuşuna basılı tutup şuradaki şeyin yanmasını bekliyorsunuz. Ve 3-4 saniye basılı tutunca yanıyor zaten. Şu anda da yandı mesela. Ondan sonra ben altına linki bırakacağım ama şöyle CTRL H yapayım. Neredeydi şey bu?
En üstte.
Şu mu?
Aynen.
Heh, yakınlaştırsana şuraya. Bak şöyle ekranda. Biraz daha yakınlaştır. Dur bekle. Bekle. Heh.
İstersen şey çek.
Şöyle 22.myvsoundcloud.com diye bir tane site. Sonrasında gömerim zaten buraya. Burada download yapıyorsunuz. Zaten görüyor falan. Şeyi göstereceğim. Hassasiyet falan çok iyi. Şimdi şu layer'ı kapatayım. Bakın burada.
Tam gözükmüyor aslında ama.
Sen şuradan önden tutsana. Heh.
Bir dakika, ben böyle geçeyim.
Aynen.
Yine çok.
Tamam sen şey yap. Aynen. Şurada bakın hassasiyet gayet işte sert ve yumuşak olmak üzere gayet uygun. Ya böyle hani çok bana soru geliyor. Abi işte şu tableti alsam bu tableti alsam falan filan bilmem ne hangisini alayım diye çok mesajlar geliyor. Ben açık konuşmak gerekirse yaptığım işte şu anki bilgimle karakteri çizebilirim açıkçası. O kadar ki hoşuma gitti. Hassasiyet falan bayağı iyi. 230 lira falan bir şey zaten.
2 saat.
Ediyor.
Aha, aynen.
Heh.
Şunu göster.
Hı.
Şu Wi-Fi şu an görünüyor mu ekran? Allah Allah. Boşuna mı yayın yaptım? Bak şu şeye tıklayayım.
3 tane mesaj var zaten sadece.
En iyi sohbet yok.
Hala bulanık ya.
Ha, bulanık diyorsunuz.
İnternetten
Bakayım. İnternetten olabilir belki. Şu şeyi açayım. Peki en azından anlamışsınızdır herhalde. Hani yayın bulanık olsa da. Ya tablet güzel arkadaşlar. Yani <laughs> açıkçası onun için yayın yapmak istedim. Yani ben denedim, memnun kaldım. İşte kendini geliştirmek isteyen arkadaşlar için gayet önerebileceğim bir tablet. Abi işte çalıştıramadım falan filan gibi şeyleriniz olursa yardımcı olmaya da çalışırım zaten. İşiniz görülsün yani, gidip başlangıç aşamasında ya da öğrenim aşamasındayken 4-5 bin TL'lik tablet yerine bununla şey yapabilirsiniz. Valla ben şaşırdım ya. Dedim ne kadar iyi olabilir ki? Sonra baktım, ha dedim bir alalım deneyelim. Gerçekten hoş yani.
Sadece ekranı biraz küçük. O da zaten Wacom'un small'larıyla eşdeğer.
Ya ekran küçük de şey yaparsın.
Hani alışınca sıkıntı olmuyor.
Alışırsın onunla da. Yani başlangıç için, yani herhangi birinin başlayabilecek birisi için bence çok iyi bir tablet yani.
Bir de 2 yıl garantisi varmış bu arada.
Başka da bir şey yok. Valla benim hoşuma gitti ya. Böyle yani gençler. Ben kapatıyorum şimdi. Altına daha sonra linki de gömerim. Videoyu düzenleyip. Wi-Fi var. Sonra hassasiyet çok iyi. Yani hassasiyet algılayıcısını da göstereyim. Pen mesela şurada 230 TL'lik bir tablet için bence çok iyi yani. Ben 230 TL'ye mouse alamıyorum artık.
Aynen.
BİM'de bu tarz teknolojik ürünleri zaten total fiyatta anlaşıyor. İnsanların da işine geliyor. Hoş geldin. Hassasiyet de iyi yani. Ben gayet test ettim. Takılma falan hiçbir şey yok ya. Gayet çalışıyor yani. Hiç böyle baksana direkt ya ben Wacom'da falan bazen bu kadar sert seçişler falan yapamıyorum.
Hassasiyeti en iyisi driver'ında denersin bence.
Aynen driver'ında deniyorsun. Driver'ı da başta anlattım.
Göster istersen bir kere daha.
Yaklaş şuna.
Şuradan indiriyorsun.
Sabit dur. 22myvsoundcloud.com diye. Sonrasında şeye de gömerim. Bunun altına. Ama
Orada pen var. Hassasiyeti orada ölçebiliyorsun sağ alt kısmında.
vallahi bilmiyorum. Ben bu tableti BİM'den aldık. Bir deneyelim. İnsanlar görsün dedik. Uygun. Gayet de iyi. Neyse. Kapatıyorum yayını şimdi. Zaten bir şeyler olursa yazarsınız bana da. Yok. Hatta şöyle yapayım. Blender'da da bu PC'de kardeşimin bilgisayarı. Şey yok. ZBrush yok. O yüzden Blender'ı deneyeceğim.
İstersen Shift'e basıp Smooth'a basabilirsin. Smooth'a geçebilirsin. Bir kere tıklaman lazım.
F miydi büyüten?
Hı hı. Şey. Döndürme derken?
Ya iyi işte arkadaşlar.
Bence hemen gidin çünkü ben gittiğimde de iki tane kalmıştı. Bayağı hızlı alıyorlarmış. Tükenebilir yani.
Gayet iyi.
Bayağı iyi yaptın ha.
Neyi yaptın lan?
<laughs> Abim de Blender'ı ilk defa <laughs> kullanıyor şu an. ZBrush'ta da sorun yok. Olmaz yani bence. Çünkü zaten
Ya burada şu anki hassasiyeti anladığım için bir sıkıntı olmayacağı belli ürünün.
aynen.
Bunu çevirme şurada falan yok mu ya?
Yok, çevirmek derken şey mi, perspektif falan mı?
Hı.
Alta basıp öyle çeviriyorum sana. Bir kontrole bas. Şu an tam bu şeyde olmadığım için hatırlamıyorum.
Tamam, bırak bırak. Bir ZBrush etmez. 5 para etmez Sculpt'ta. Ya çalışıyor arkadaşlar. Deneyin. Ya ben denedim şu an. Gayet etkili. Şimdi bu programı bilmediğim için sinek oldu. Gayet iyi. Öpüldünüz. Kendinize de çok iyi bakın. Hepinize kolay gelsin.